Bu gizli sayfalar, Babil yapılmadan önce eski inanışa tapan rahiplere aittir ve kendi dillerinde yazılmıştır. Fakat ben kendi ülkemin altın diline çevirdim ki herkes anlasın. Ben bu yazıyla artık olmayan Ur'un yedi efsanevi şehrini dolaşırken karşılaştım. Ve tanrılar arasında zamandan önce olan savaşlarını anlatıyordu. Ve rahiplerin gördüğü korku ve çirkinlik burada anlatılıyor. Ve onların nedenleri ve onların doğaları ve onların özleri ve çizgilerin sayıları kutsaldı. Ve kelimeler kutsaldı. Ve şeytani kişiler için en iyi etkilemeydi. Ve doğal olarak o kentin büyücüleri bunları parşömenlere, vazolara veya havaya yazdılar. Ve böylece tanrılar verilen sözün kelimelerini hatırlayabileceklerdi. Bu kelimelere kulak verin ve hatırlayın. Çünkü hatırlamak en önemli ve en etkili büyüdür. Geçmişi hatırlayabilen olmak ve gelecek olan şeyleri hatırlayabilen olmak aynıdır. Ve bu yazıyı hazır olmayana göstermeyin. Çılgınlık yaratır. İnsanda ve hayvanda. El Hazret yazdığı bu kitapla böyle uyarmıştı. Yazar El Hazret, İskenderiye'den Pencap'a kadar dolaşan, çok okuyan, onlarca dil konuşup öğrencilerine gezip dolaştığı yerleri anlatan bir kişidir. Paramparça edilerek Şam çarşısında öldürülmüştür. Nasıl ve kim tarafından öldürüldüğü hiç bilinememiştir. Ölüler Kitabı kimilerine göre hiç var olmamış, insanları korkutmak için uydurulmuş, kimilerine göre ise var olduğu fakat yerini kimsenin bilmediği bir kitaptır. Var olduğunu düşünenler yedi cilt ve dokuz yüz sayfanın üzerinde olduğunu söyler. Milattan sonra yedi yüz yılında Şam'da yazıldığı biliniyor. Bu kitaba ulaşıp buradaki büyülerden yararlananların özel güçlere sahip olduğu fakat kitabın bir süre sonra o kişiyi etkisine alarak delirttiği düşünülmüştür. Necronomicon'da geleceği görmenin yolları da anlatıldığı için Nostradamus'un geleceği görebilmesinin bu sayede olduğu iddia ediliyor.
Nostradamus, geçmişte on bir Eylül saldırısını, Adolf Hitler'in ortaya çıkışını ve Büyük Londra yangını ile birlikte birçok gelişmeyi önceden görmüştür. Kehanetlerin nasıl geldiğini şu sözleriyle açıklamıştır. Gece yarısı gizli odamda yalnız çalışırken otururum üç ayaklı pirinç sehpada. Küçük bir ışık gelir insansız yerden. Düşüncemi aydınlatır. Talihimin boş yere olduğuna inanmıyorum. Asa ellerimin arasında konuşulur. Branş ortamında. Su hareketleniyor. Limbe eteğinden ayağa büyük bir korku, içten bir ses, farklı bir titreme. İlahi ışık, kutsal haber artık yanımdadır. Kitabı ele geçiren bir diğer ismin de Hitler olduğu düşünülmektedir. Hitler basit bir memurken çok kısa sürede dünyayı titreten bir katile dönüşmüştür. Onun bu derece hızlı yükselmesi akıllara Ölüler kitabını getirmiştir. Binlerce masum insanı yakarak öldüren birinin akıl sağlığının yerinde olduğu pek söylenemez. Hitler'in kitabın etkisiyle vahşi bir katile dönüştüğü düşünülmüştür. bin dört yüz seksen yedi tarihli Latince bir belgede Dominikan rahip Wormius imzasıyla Engizisyon'un ölümcül ismi Kara Papaz Torquemada'nın İspanyol Yahudilere zulmederken Necronomicon'u ele geçirdiği ve İtalyanca'ya çevirdiği belirtiliyor. Wormius'a göre kitap son derece tehlikeli ve okuyan insanı etkisi altına alıyormuş. İçindeki bazı sayfalarda Tevrat'ın yaratılış bölümündeki gizli şifrelerin bulunduğu ve bunları anlamanın sonucunda da insanın çıldıracağı belirtiliyor. Wormius kitap hakkında şöyle diyor. Çeviriyi yaktım. Bu Tanrı'ya küfürdü. Gerçekler çok fazla ortaya çıkıyordu. İnsanlar buna hazır değiller. Daha çok zaman gerekiyor. Başka kaynaklarsa kitabın yok olmayıp Vatikan'a yollandığını yazıyor. bin beş yüz seksen altıda Wormius'a ait kopyanın Prag'da ortaya çıktığı, ünlü İngiliz büyücüsü Doktor John Dee ve asistanı Edward Kelly tarafından ele geçirildiği iddia edilmiştir. Doktor Dee, Necronomicon'u İngilizceye çevirip Manchester'da Christ's College'a bıraktı. Hala British Museum'da Necronomicon'un bir kopyasının olduğuna inanılmaktadır. Videoların devamının gelmesi için abone olmayı, bildirimleri açmayı ve videoyu beğenmeyi unutmayın. Görüşmek üzere.